Yani belli zaman içerisinde yaşadığımız bir gerçek ama bunun içerisinde hayata nasıl yaklaşacağız? Özellikle zaman boyutuyla bu açıdan bakar isek bu bambaşka bir süreç ve buradan itibaren yolun devamı da buna bağlı olarak geliyor. Ama yok, ben Cenab-ı Hak'tan sarfı nazar edeceğim, buna rağmen zamanımı yönetmek istiyorum dediğiniz zaman bizim söyleyebileceğimiz bir çift söz olur. Ne kadar iyi yönetirsen yönet, amaçsız kalacağın için amaçtan amaca, kısa hedeften kısa bir hedefe ve sonrasında tam bir tükenişe. Çünkü bir süre sonra o da yoracaktır. Yani kalıcı bir şeye kavuşamamak, her kavuştuğu şeyin birdenbire gözünde değersizleşmesi, anlamsızlaşması onu yoracak ve tükenmişlikle karşı karşıya bırakacaktır. O yüzden o mecrada dakikalar, programlar, cetveller kısa süreli işe yarasa da uzun vadede kulu kandırması, gözünü doyurması, ona mutmain bir kalp ile huzur ve hoşnutluk sağlaması söz konusu değildir. İşte koskoca karşımızdaki zenginliğiyle Batı medeniyeti, intiharların en yüksek oranda yaşandığı, insanların ümitsiz ve çaresiz kaldığı ve aralarında en çok İslam'ın en yüksek hızda yayıldığı bir toplum olarak karşımızda duruyor. Neden? Çünkü ümitsizlik ve amaçsızlık içerisinde bir kimsenin ne kadar programlı olursa olsun bir yerden sonra tat almamaya, başardıklarından keyif almamaya, çünkü başardıklarının çok da anlamlı olmadığını görmeye başlayacaktır. Anlam dediğimiz şey ne? Demin girişte söyledik. Kalıcı bir sonuç, anlam bu. Diğer kalıcı olmayan sonra ne olacak diye anında tükenen şeyler uğruna zamanı çok planlı kullansak da amaç beş para olduğundan zamanı da bir süre sonra beş para uğruna harcadığımız gerçeğiyle bizi yüzleştirecektir. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın istediği biçimde zaman yönetiminde olanların, onların tembelliği yok mu? Onların zorlukları yok mu? Onların sıkıntıları yok mu? Bu sadece buna yönelerek birdenbire kolaylaşır, çözülür mü? Hayır, imtihan süreci orada da geçerli. Ama Allah Azze ve Celle'nin kolaylaştırması vaadiyle kulun bu sürece tutundukça Cenab-ı Hakk'ın kendisine bunu, yani başta namaz gibi zaman içerisinde sık bir ibadeti, yani günde 5 vakit ve bunu başarabilmek çok önemli bir alışkanlık. Bunu kesbetmek insanların meziyeti mi zannediyoruz? Hayır, Allah Azze ve Celle'nin bu süreçte kullarına nasip ettiği bir kolaylık, abdestiyle vesaire. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, يَعْقِدُ الشَّيْطَانُ ثَلَاثَ عُقَدْ. Şeytan gelip üç düğüm atar. عَلَى قَافِيَةِ رَأْسِ أَحَدِكُمْ, birinizin başının arkasından üç düğüm atar. Der ki عَلَيْكَ لَيْلَةٌ طَوِيلَةٌ فَارْقَدْ. Önünde uzun bir gece var. Sal sen kendini, bırak kendini uyu diye. Şimdi zaman yönetiminin en önemli parçası erken kalkmak. Bütün yani seküler bakış açısında da böyle. Çünkü günün en verimli, zihnin en açık, bilincin en diri olduğu, fiziksel gücün bile en iyi olduğu zaman yani bilinç düzeyi, tefekkür düzeyi, şuur düzeyi, algılar vesaire zirvede. Günün ilerleyen saatlerinde hep inişe geçecek. O bakımdan erken vakti kaçırdınsa, erken kalkamadınsa zaten yarışa hem geç kaldın hem de kötü kalkar, uykunun kendisini yorduğu, hevessiz, isteksiz, pinti bir günün kalan kısmında kendinden memnuniyetsiz olarak devam edersin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki فَاِذَا اسْتَيْقَظَ ذَكَرَ اللّٰهِ. Uyandığında Allah'ı anarsa inhallet uqdetun. Bir düğüm çözülür. Daha henüz yatakta kul. Gözünü açtı. فَسُبْحَانَ اللّٰهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ. Subhanallah dedi. Gecelediğinizde ve gündüzlediğinizde. Allah Azze ve Celle'ye hamd etti. Resulullah derdi ki Allah'ım uyandığım, sabahı üzerine uyandığım her türlü nimet sendendir. Allahümme ma asbaha bi min ni'metin feminke ve lek. Gözünü açtığında Rabbini hatırlayan bir kimseden söz ediyoruz. Bunu kaç defa öğrendikse ama her defasında unuttuk. Bu bilincin peşini kovalamak asıl kişiyi mekana ve Allah'ın yarattığı zamana intibak etmeyi sağlayan budur. Çünkü bunları yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Kul Allah ile irtibatını sağladığı zaman Allah'ın yarattıklarıyla da uyumunu sağlamış olur. Çünkü onlar da Rablerini bilen varlıklar. Mekan da öyle, zaman da öyle, her şey. وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Hiçbir şey yok ki Allah'ı hamd ile tesbih etmiş olmasın. Daha gözünü açmış, Allah Azze ve Celle'yi yad etse, Bismillah bile dese, Allah'ı yad ettiği anda inhallet ukdetun, bir düğüm çözülür. فَاِذَا تَوَضَّأَ, abdest aldığında inhallet ukdetun, bir düğüm daha çözülür.
فَاِذَا صَلَّى, namaza durduğunda bir düğüm daha çözülür. Üç düğüm vardı zaten. فَأَصْبَحَ نَشِيطًا, diri olarak güne başlar. Kendinde, bilincinde, şuurunda, zinde, kendini iyi hisseder bir halde. Allah Azze ve Celle'nin adıyla başladığı bu erken saatte günün içerisinde de günü de güzel gelir. Ama Resulullah dedi ki eğer kalkmaz ise o zaman geç kalır, geç bir vakitte uyanırsa asbaha habîsen nefsi, kendisini kötü olarak hisseder bir halde uyanır ve böyle başlayan kötü bir günde dirilik olmaz, iyi bir bilinç olmaz, iyi bir şuur olmaz, iyi bir farkındalık olmaz. Bize günün her sabahında kalkmayı farz kılan Allah Azze ve Celle bize zaman yönetimini tırnak içinde zaman içerisinde kendimizi doğru yönetmeyi zaten hem emretmiş hem öğretmiş. Bunu ıskalamak, bunu ıskaladıktan sonra seküler araçlarla yogalar yapsan dahi kendini bataklıktan, o kötü hissetme, tükenmişlik bataklığından kurtaramazsın. Çünkü Allah Azze ve Celle iledir ki kalpler huzur bulur. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ancak Allah Azze ve Celle'yi yad etmekle kalpler mutmain olur, huzura kavuşur. Orada ve aqimu vucuhakum, kendimizi tekrar kalibre ediyoruz. O namazla birlikte tekrar vücudumuzu ayarlarına, sanmayın fabrika ayarlarına, yaratılış ayarlarına döndürüyoruz. Allah Azze ve Celle'nin huzurunda tekrar en yüce kudret, her şeyin var edeni, yegane ilah olarak Allah Azze ve Celle'yi hatırlayıp hayata dair her şeyin geçici olduğu ve onun bize vaat ettiği o kalıcı nimetler yurduna doğru şuurumuzu, düşüncelerimizi tekrar yeniliyoruz.